Süfyan Komitesi'nin İslam alemindeki tahribatı nev'inden İslam tarihinde böyle bir şey yoktur. Şimdi mesela Hülagü gelmiş. Hülagü ne yapmış? Bağdat'a girmiş, işte İslam merkezlerine girmiş. Orada önüne geleni kesmiş, doğramış, biçmiş. Kitapları tutmuş, denize dökmüş, Fırat'a dökmüş. Bu kadar yani, yapabileceği bu kadar. Bir şey yapmamış. İslam'ın kıvamını bozacak hiçbir şey yapmamış. Harfine dokunmamış. Dergahına dokunmamış. İlmine dokunmamış. Alimini kesmiş. Bir şey olmaz, alim gelir. Ama ilim yerinde duruyor. İnsanı azaltmış, insanları kesmiş. Bir şey olmaz. İnsanlar yine çoğalır. Ama yeni gelen bu Süfyan Komitesi öyle yapmamış. İslam'ın kıvamını bozmuş. İslam'ın kıvamını bozmuş. Farzları bozmuş, vacipleri bozmuş. Kur'anları ortadan kaldırmış. Eğitimini yasak etmiş. Harfi değiştirmiş. Bu harf değiştirmesi dünya tarihinde hiçbir zaman olmamış bir şey. Harf değiştirmesi dünya tarihinde yoktur. Emsali yoktur bunun. Bir milattan önce bir Çin'de bir hakim gelmiş. O adam harfi değiştirmemiş, kullanmayı yasak etmiş. Yani harfi değiştirmemiş. Harfi kullanmayı yasak etmiş ki eskiyle irtibatı kalmasın yeni neslin. Yeni harf getirmemiş, yani harfi değiştirmemiş. Bu harf değiştirmesi ne İslam tarihinde ne Avrupa tarihinde, dünya tarihinde böyle bir şey yoktur. Görülmemiş bir şey bu. Böyle görülmemiş metotlarla İslam tahrip edilmiş. Yani bundan evvel böyle bir şey olsa elbette ona mukabele edenlerin bir buluşları vardır, bir metotları vardır. Onlardan istifade edersin. Bundan evvel böyle bir şey yok ki. Bundan evvelkiler ne yapsın buna karşı? Belli değil. İlk defa sen yapacaksın. Harfi değiştirmiş, ilmi yasak etmiş, alimleri ortadan kaldırmış. Böylesi bir emsalsiz tahribata mukabele için bunların tesirini kırmak, tekrar İslam'ı getirmek için meydana gelmiş bir harekettir Risale-i Nur hareketi.
Güzel anlayıp, güzel okuyup, güzel tefekkür etmek değildir. Yani odur, yalnız o değildir. Ehli kemal yetiştirmektir, yalnız o değildir. Ehli irfan yetiştirmektir, yalnız o değildir. Yani Risale-i Nur'un işi bugüne kadar gelmiş İslami metotların hiçbirine benzemeyen bir iştir. Yok, böyle bir şey yok yani. Böyle bir şey yok. Tarihte, İslam tarihinde Süfyan Komitesi'nin tahribatı nevinden bir tahribat yok. Böyle bir şey yok. Ne Cengiz bunu yapabilmiş, ne Hülagu bunu yapabilmiş, ne bilmem hiç kimse bunu yapamamıştır yani. Böyle bir şey yok. Gelmiş, öldürmüş, kesmiş, gitmiş. Bir şey olmaz, yerine gelir. Geldi de zaten hemen toplanır İslam. Toplanır. Ama bunun yaptığı, bunun yaptığı keşke harf değişmeseydi, yani hangi tahribat olursa olsun. Şimdi bir şey söyleyeceğim, kesip biçecekler, yalnız o, o kelimeyi verecekler. Bazıları öyle diyor, bazı alimler haklı olarak bin defa Yunan, Avrupa, İngiliz işgal edeydi de harf değişmeyeydi diyor. Hem hemen kendimizi toparlarız yani, hemen. Şimdi adam neye göre kendini toparlasın? Yani bugünün adamı, bugünün Müslümanı neye göre yapsın? Yani şimdi adam bizi tenkit ediyor. Sünnet seniyeyi yapacağınıza diyor, Risale okuyorsunuz. Adam sünnetin ne olduğunu bilmiyor ki. Yani sünnet seniyenin ne olduğunu bilmiyor yani. Önde numune yok. Sünnet seniye olarak kime bakacak? Diyanet reisine bakacak. Diyanet reisi pantollu, ceketli, takım elbiseli, kirli sakallı bir adam. Hiç olmazsa sakalını güzel uzatsa, kasa hoş. Kirli sakallı bir adam. Mevzuat müsait değil ki uzatamaz yani. Dindar olsa da uzatamaz. Tarihte bunun emsali yok ha. Dini yasak etmiş, Diyanet Teşkilatı kurmuş. Böyle bir şeytanlık tarihte kaydedilmemiş. Dini yasaklamış, din yasak, Kur'an yasak, ilim yasak, Diyanet Teşkilatı kurmuş.
Risale-i Nur bununla uğraşıyor. Süfyan Komitesi'nin rejimi bid'akaranesiyle uğraşıyor yani. Yani maksadı Risale-i Nur'un güzel güzel, nurlu nurlu çocuklar yetiştirmek değil. Güzel güzel belagatla konuşan insanlar yetiştirmek değil. Yani bunların hepsi içinde var. Asıl maksadı, asıl işi cihattır. Gece ve gündüz hiç, hiç durmadan cihat düşünmektir, cihattır. O da nedir? Süfyan Komitesi'nin rejimi bid'akaranesini ortadan kaldırmak, Hilafet-i Muhammediye'yi ihya etmektir. Kendi satırlarında yazılı olan şeyi söylüyorum. Anladığımı söylemiyorum.